Merhaba sevgili tarot ailem. Şimdi aklınızdaki kişiye soralım bakalım, bana karşı çoğalan duyguların nedir? Videolarım sadece beni takip eden ve etkileşimde bulunanlara özeldir. Kişisel danışmanlık için D M'den ulaşabilirsiniz. Aklınızdaki kişileri gözünüzün önünde imajı ederseniz, ismini üç defa aklınızdan geçirirseniz enerjiler kartlarıma aksın İnşallah. Bakalım bana karşı çoğalan duyguların nedir? Bakalım neler değişmiş bu kişinin duygularında, görelim. <laughs> Sabır enerjisi çoğalmış arkadaşlar, sabrediyor. <laughs> Bu ayrılık sürecine sabrediyor olabilir. Aranızda geçen herhangi bir iletişim varsa eğer ki bir e, bu ya da iletişimsizlik, anlaşamadığınız durumlar her neyse eğer ki e, bu konuda birazcık sabır enerjisi çalıştırıyor aklınızdaki kişiler. E, artık bizim dengeye gelmemiz gerekiyor. Bu dengesizlikten sürekli kavga, sürekli ayrıl, barış, e, belki de burada kılıç kraliçesi olarak gözüküyorsunuz siz. E, onu sürekli böyle mantıksal, sinirli, öfkeli, e, birazcık böyle hani stratejik davranıyorsanız arkadaşlar, e, artık diyor ki buna bir son vermemiz gerekiyor, bir uyum yakalamamız, dengeye gelmemiz gerekiyor diyor. E, şimdi burada arkadaşlar duyguları bir kere çok fazla yoğunlaşmış size karşı. Artık diyor ki ben e, onun karşısına geçip istediğiniz herhangi bir şey ne varsa eğer ki aranızda, ben onun istediğini ona vermek istiyorum artık. Hak etmiş olduğu değeri, sevgiyi, ilgiyi, şefkati her neyse aranızda o hani uyumsuz olan dengeyi, dengesi, dengeyi kaçıran her neyse eğer ki yeniden o dengeyi yakalamak istiyor bu kişi. Tutkusal olarak sizi çok fazla özlemiş, e, özlem duygusunun çoğaldığını, kabardığını, artık daha hareketli, e, ne olacaksa olsun ya yakarım ya yanarım diye böyle hareketli, coşkulu, nasıl diyeyim böyle spontane bir şekilde size gelebilir bu kişi arkadaşlar. Bir fırsat kolluyor bu kişi, e, aniden karşınıza çıkabilir. Dediğim gibi plan böyle e, sanki bir ilham bekliyor arkadaşlar. Kendi kafasında da hani böyle düşünüyordur. Acaba işte şunu mu bahane edip yazsam, işte şöyle mi desem de karşısına çıksam diye kendi kendine bir şeyleri e, üretmek istiyor olarak gözüküyor. Yeniden o aşkı canlandırmak, tutkulu, dürtüsel bir şekilde bir kavuşma enerjisine girmiş. Burada daha fazla olgunlaştığı, olayların artısını, eksisini, karanlık yönünü, aydınlık yönünü, haklılığınızı, haksızlığınızı, her şeyi artık bilgece, olgunlaşarak derinlemesine düşünüp derinlemesine yaşadığı, duyguların, duygularını derinlemesine yaşadığı bir sürecin içerisinde direndiği, İşte egosu olabilir arkadaşlar, inadı olabilir. Sizin yap deyip de yapmadığı bazı durumlar varsa ve bunlara direnç gösteriyorsa eğer ki ben artık direnç gösteremiyorum, ben ona kavuşmak istiyorum, onu seviyorum. Burada arkadaşlar fırtına uyarısı kartı bize şundan da bahsedebilir. Bu kişi sizinle ilgili herhangi bir şey görmüş olabilir, duymuş olabilir, sizi stokluyor olabilir. Onun hoşuna gitmeyecek, onu öfkelendirecek herhangi bir davranışı görmüşse eğer ki e, büyük bir yıkıma uğramış. Yani hani beklemediğiniz yerden vurmuşsunuz onu. Yani sağ gösterip sol vurmuşsunuz gibi diyeyim. Bu kişi de birazcık öfke enerjisi de çalıştırıyor size karşı. Ben artık kontrolü ele almak zorundayım diyor. Evet, önümüzde zorlu süreçler var. Aşmamız gereken yollar var. Engellerimiz var. Ama benim ona kavuşmam için, biz yeniden bir araya gelmemiz için benim kontrolü ele almam gerekiyor. Bu ilişkiyi ben e, benim yönetmem gerekiyor dediği bir süreçte çok fazla dalgın, çok fazla düşünceli, ne yapacağını bilmiyor. E, Bugün mesela hani mantıklı olarak, bugün mesela mantıklı düşünüp tamam ben artık işte sessizliğe bürüneceğim, <clears throat> işte benden haber alamayacak ya da onu düşünmeyeceğim gibilerinden böyle kendine e, birazcık daha böyle yatıştırmaya çalışsa da, duygularını dizginlemeye çalışsa da yarın farklı bir e, duygu durumuna bürünebiliyor bu kişi. Bir dengesizlikler var yani böyle. E, fakat bu direndiği konular her neyse eğer ki ben artık yola çıkmak istiyorum. Ben onunla aynı uyumu, aynı o e, kavuşacağımız, kavuştuğumuz andaki o mutluluğu, o heyecanı yaşamak istiyorum diyor. Size karşı büyük özlemi var, cinsel çekimi var, e, arzulaması var arkadaşlar. Dürtüsel olarak böyle içten içe, içten içe sizin yanınıza gelmemek için e, biraz kendini durdurmaya çalışsa da dürtülerine yenik düşemeyecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Aldık, kabul ettik. Şifa olsun. Hoşça kalın.